Mister Prime Minister, uh, we, I, I, I with apologies to Prime Minister
Aga be.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Erdogan. Uh, well, you know,
Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
The, but I'm gonna hold you to the one minute, please.
Sayın Peres, benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor.
Reis ya.
Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması
Perez de böyle döndü diye.
bir suçluluk psikolojisinin gereğidir.
Bir dinleyiş.
Benim sesim bu kadar yüksek çıkmayacak. Bunu da böyle bilesin. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plajlardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum.
Burada çok sağlam posta koyuluyor.
Ülkenizde başbakanlık yapmış olan iki kişinin bana önemli lafları vardır. Tankların üzerinde Filistin'e girdiğim zaman kendimi bir başka mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız vardır. Tankların üzerine çıkıp da Filistin'e girdiğim zaman kendimi mutlu addediyorum diyen başbakanlarınız olmuştur. Ve bana sayılar veriyorsunuz. İsim de veririm. Merak edenleriniz vardır belki. Şu zulme alkış tutanları da ayrıca kınıyorum. Çünkü bu çocukları öldürenleri, bu insanları öldürenleri kalkıp da alkışlamak, öyle zannediyorum ki o da ayrı bir insanlık suçudur.
Tamamdır.
Bakınız burada bir gerçeği bir kenara atamayız. Ben şurada çok not aldım. Ama bu notların hepsini cevaplayacak fırsatım yok. Fakat ben buradan sadece size iki söz söyleyeceğim.
Uh, Prime Minister, we can't start, we can't start the debate again, please.
Bir, excuse me, bir, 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 excuse me, bir, sözümü kesmeyin.
We just don't have time. Uh,
Bir, Tevrat, Tevrat altıncı maddesinde der ki, Tevrat altıncı maddesinde der ki öldürmeyeceksin.
with, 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 with apologies, we really, we, we really do need to get people to dinner.
Burada öldürme var. İki, bakın bu da çok enteresan. Gilad Atzmon, İsrail barbarlığı zalimliğin de çok ötesinde bir şey. Bir Yahudi. Bunun yanında İsrail ordusunda askerlik görevini yapan Oxford Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Profesörü Avi Shlaim, İngiliz gazetesi Guardian'da şunu söylüyor.
Prime, Prime Minister, I want to ask you, I want to ask you to defer to our, to our, to our host, to our host.
Haydut devlet vasfını kazandığını belirtiyor. Sana da çok teşekkür ediyorum. Sana da çok teşekkür ediyorum. Benim için de benim için de bundan böyle,
Uh,
Elini kolunu indir.
bundan böyle Davos bitmiştir. Daha Davos'a gelmem.
Elini kolunu indir diyor orada.
let me,
Bunu da böyle bilirsiniz.
so
Siz konuşturmuyorsunuz. yirmi beş dakika konuştu, on iki dakika konuşturuyorsun. Olmaz.
let me um, turn this over
It is easier for me.
Perez şaşkın.
to our, to our host. Uh, Prime Minister, do, do uh,
Ladies,
Professor Schwab.